Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Hexxit'in ikinci sezonundan hepinize tekrardan merhaba. Uzun bir aradan sonra Hexxit'e tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. İkinci sezonla birlikteyiz. Birinci sezonda Hakan vardı. Bu sefer bu sezonda yanımıza Ahmet Aga da katıldı. Hoş geldin Ahmet Aga ve Wolverot.
Hoş bulduk Burak Aga.
Hoş bulduk Burak.
Hoş geldiniz gençler tekrardan. Gençler Hexxit'i istiyordunuz uzun zamandan beri. Ben de işte ikinci sezona başlama zamanı geldiğini düşündüm ve artık başlayalım dedik. İşte biraz Crazy Craft'ı azaltıp Hexxit'e devam edeceğiz gençler. Bunun için güzel bir like patlaması bekliyoruz değil mi gençler? Yo hadi evet diye.
Oh man. Yeah.
Ahmet sen kaç bin like istiyorsun? 5-10 bin like mı?
50 bin.
50 bin. Hakan sen?
Heh.
50 bin iyidir abi ya.
50 bin iyidir. O zaman gençler iyi. Siz buraya bir 10 bin like atın, 15 bin like atın yeter.
<laughs>
O zaman Hexxit maceramıza hemen başlayalım arkadaşlar. Bence biz Hakan'la geçen sezon başladığımızda ev yapmamıştık. Direkt gemilerde yaşamaya başlamıştık.
Aynen.
Bu sefer öyle bir şey yapmayalım Hakan. Bu sefer farklı bir şeyler yapalım.
Bence yani olabilir, sen bilirsin abi.
Bu sefer ağaç ev yapalım.
Ağaç ev. Ama onun için büyük bir ağaç lazım abi.
İşte onun için büyük ağaç bulacağız.
Büyük böyle orman ağaçları var abi. Kalın böyle.
Buğra abi.
Çok büyük bir ağaçlar var.
Kalın, evet, kalın ve büyük.
Aynen. Onları bulalım.
Evet.
Onlara ağaç ev çok mükemmel olur.
Ahmet kalın ve büyük. O ağaçlardan bakar mısın hemen?
Buğra bir şey yapalım.
Ha.
Hani bir keresinde olmuştu ya <laughs> yapmıştık abi, onun gibi yapalım.
Ha, aynen onu yapalım.
<laughs>
Aynen gerçekten onu yapalım evet. Onu bulmamız gerek ama Ahmet.
Nasıl bulabiliriz abi onu ya?
Arayacağız. Gelin gençler. Ama Ahmet sen bizden kaybolma. Hakan gel, birbirimizi bulamayız burada. TP atmak yok, yürüyün. Zor durumlarda sadece TP.
Tamamdır.
Neymiş gençler?
Zor durumlarda tek.
Zor durumlarda TP.
Zor durumlar.
O saldırdı.
Kameramıza saldırdı.
<laughs> Niye güldünüz ki?
<laughs>
Kameramıza bok dedi.
Aa, utanmadan küfretti videomda. Aa buldum ben, tamam gelin.
Küfür değil abi. Abi bunlar değil yalnız ya. Ya sen abi dondun sen.
Ha, Hakan'a yok.
Heh, tamam.
Ayılar var burada.
Aa dur şu an dondum aynen. Ayılar mı var? Armudun en iyisini ayılar yenmiş, bilir misin Ahmet?
<laughs> Abi koyun var, koyun, dur öldürelim, koyun öldürelim.
Biliyorum.
Aa harbi evet öldür. Gece şimdi olur. Aa burada bayağı var lan.
Öldür öldür abi.
Uuu.
Neredesiniz?
Koyuncuklar, koyuncuklara eziyet. Koyuncuklar öldürüyoruz.
Gördüm.
Koyuncuklar, koyuncuklar, koyuncuklar. Geberin, geberin.
Ben bir kılıç yapayım da öyle öldüreyim ya.
Aynen Hakan ya, bir tane kılıç yapsana baba.
Gel abi yanıma gelsene sen benim.
Sen benim yanıma gel lan. Sen kimsin beni yanına çağırıyorsun? Ha?
Volver atım ben abi, geleceksin benim yanıma, tamam mı?
Oo!
Video video deme, benim canımı sıkma burada. <laughs> Tamam şaka yapıyorum.
Aa.
Abi.
Ahmet Aga left the game oldu. Niye lan öyle oldu?
Abi change play dedim tekrardan.
Ahmet'in ezik bilgisayarı kaldıramadı.
Uyuz oldum ya.
Uyuz oldun. O zaman bir daha is double double G de Ahmet.
It's double double G.
Gençler gelecek bölüm Ahmet yok anladığımız kadarıyla. <laughs>
<laughs> Abi uyuz oldum ya.
Şu an bende de biraz tuhaf oynanıyor şu şey, neydi onun adı? Hexxit.
Hexxit mi?
Ha, biraz tuhaf.
Bende de bana da biraz tuhaf geldi abi ya.
Veya uzun zamandan beri oynamadık diye mi?
Değişik.
Ondan da olabilir.
Ha, alışkın olmayabiliriz abi. Ben oynuyorum gerçi bayağıdır da bende bu kadar böyle olmamıştı ya. Bilmiyorum yani.
Ya şeyden olabilir, ben AKK'ye geçtim ya.
Ha, doğru.
AKK'ye geçtim.
He.
İnternetim bayağı bir is double double G oldu gençler.
Bir daha is double G'de Burak'a.
Biz double double.
Ahmet şu an videodayız. Burası <laughs> orada için uygun değil Ahmet.
<laughs>
Biz Ahmet'le bayağı bir birbirimize takılıyoruz da gençler. Bu ağaç niye gelmedi?
Aynen. Hem nasıl takılma hem nasıl shameless izleyenler bilir bu ayın var orada bir tane. Aynı onun gibi böyle. Hani.
Hakan şu an kendi hayalindekini bize söylüyor gençler. Ondan dolayı şey yapmayın.
Yani ben neyse onu örnek verdim sadece.
Hakan çok boş konuşuyorsun.
Ay boş konuşmuyorum öyle yani.
Evet. Hakan.
Hı.
Çok cahilsin, keşke ölsen parçasını sana bir kez daha göndermekten mutluluk ve onur duyuyorum.
TP atayım mı Buğra abi?
Biz başına TP atmak yok dedik. Kaybolmayacaktın.
Ya ben kayboldum.
Nasıl biraz? Buğra abi bir tane kule vardı buralarda.
Ahmetciğim sen atabilir.
Onun yanına gelir misin? Bak şurada ileride.
Bak bak, crafting table'ı bırakıp da gidiyor. Sanki babasının crafting table'ı mübarek almış bırakıp da gidiyor. Allah'ın şeyi. Şu Ahmet sen TP atabilirsin.
Bırakıp da gidiyor mu?
Sen torpillisin.
Allah.
Yuhuu.
Gel Ahmet. Hakan gördük. Böyle biraz tuhaf bir görüntüsü var değil mi?
Neyin abi? Kulenin mi?
Kuleye de benzemiyor ki pek lan. Tuhaf bir şeye benziyor.
Abi garip bir şey bu.
Gel Ahmet. Hop.
Ben de TP olayım abi.
Burak bana atsana, baltanı versene abi bana.
Bulamayacağım sizi ben ya.
Aa, diamond var da şu an kazmam yok.
Aa!
Aa, ne oldu lan?
Abi Herobrine saldırdı. Allah belamı versin.
Kameralara Herobrine saldırdı. Dedi ki bir daha çekme.
Abi. Allah belamı versin ki.
<laughs> Zaten vermiş.
Oğlum gözleri beyazdı.
Yemin et.
Ya yemin ediyorum Buğra abi.
Ben olmayayım.
Hakan Ahmet olmasın lan o. Lan baltayla kırıyorum ya.
Hayır abi.
Aklıma şey yapayım, kazma yapsaydım. Abi neyse.
Aa.
Neredeydi lan?
Ya ben şu an şaka yapmıyorum abi, ciddiyim bak ha.
Yok şey dersin bir de. Neydi şu vardı ya Ahmet, bir şey 9.
Ha, Entity 9 mu ne?
Ha, Entity. Bir de dersin Entity'yi gördüm.
Aa köy buldum ben Buğra abi, gel köye gidelim.
Aynen.
İlk bölüm.
Oo, evet ilk bölüm köy sömürelim. Orada bir köy var uzak.
Bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdü.
Okey.
Neyse tamam yeter. Bu kadar konser verdim.
Abi,
<laughs> Niye herkes sustu ya?
Hakan senin o muhteşem sesinden sonra eminim ki herkes susmuştur. Değil mi Ahmet?
evet abi.
Ahmet konuş!
Abi açlığım
No.
TP ol.
var, koşamıyorum.
Aa, lan şu köye gidelim biraz yağmalayalım da.
Kesinlikle.
Toprak beni yuttu.
Ya o değil de Minecraft'ın örümcek oyuncağını gördüm geçen yeğenime hediye alırken. Vallahi alacaktım da 60 lira olmasaydı alırdım ya.
60 lira ya.
Çok pahalıydı.
Vallahi insaf gençler bir oyuncak için. Yani bence çok yani 60 lira hani küçücük bir oyuncak için.
Hakan buraya köy demedin değil mi? Burası Witch evine benziyor.
<laughs> Harbiden de ya.
Ne evi?
Witch.
He, ben de başka bir şey anladım.
Gitti o. Tövbe estağfurullah.
Ya nasıl konuşuyorsunuz?
Şunu
Burak abi
Hemen ölmeliyim.
ha.
gel bak gel.
Abi beni öldürse Burak açlıktan geberiyorum gözü.
İstersen
Ha öldüğün zaman yine açlığın devam ediyor Hexxit'te.
Burak abi istersen TP ol bak burada ev.
Aa.
Şey ev diyorum köy.
TP atmak yok yavrucuğum. Burası minecraft. Burada her şey gerçek. Şşt, ama çok ısrar ettiğin için atabilirim yani. Nerede köy? Hani köy?
Şu arkada abi bak. Haritadan görebilirsin. Sağa bak.
Ah. Oğlum gebereceğiz lan biz burada. Geberip gideceğiz.
Vallahi ben koşamıyorum Burak abi.
Benim yarım kalbim var. Aa, <gasps> Ki ben türlü turu yazmadık Hakan, bir dur.
Abi alıyorum itemlarını abi.
Aa aynen.
Alıyorum itemlarını.
Ay Allah.
Vallahi size boostlayayım dedim, öldün.
Gerizekalı sen mi öldürdün beni?
Ha yazın abi.
Evet ben size boostlayayım diye tokat attım, öldün.
Ahmet köyünde kalabilir miyim dostum?
Abi mezarın çıktı.
Yemin et.
Abi yemekleri sömür sömür yemekleri.
Patates ben yemem al.
Kaçıyorum.
Havuç bul.
Ha, neyse ben de istemiyorum. Aynen havuç bulalım.
Aynen.
Yarım kalbim var.
Yarım kalbim var.
Yalnız bu köy bu kadar mıymış ya böyle?
Hakan bulacaksın köy tükürdü.
Allah. Ha burada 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 tamam. Allah kahretmesin.
Villager'lar da yok burada. Nerede lan? Neredesin Hakan?
Bak buradayım abi. Gel aşağıda galiba var patates.
Gördüm ismini gördüm. Havuç havuç ha ekmek tamam. Oo yağmalı yağmalı yağmalı. Tohum çıkıyor lan sadece. Tohum tohum.
Abi tohum çıkar. Bak burada havuç var. Gel gel. Al bunları.
Lan şu sahtekar bana full ok atıyor. Atma o oku, atma. Ben gebereceğim yine genç.
Allah Allah.
Aa gel Tinker Save'i buldum Buğra abi.
Tinker's Construct mod. <laughs> Ya yine Hakan Keep Inventory True'yu yazar mısın?
Aynen.
Lütfen bir daha.
Abi yazmamışsınız. Ben yazın diyorum size ama ya.
Hakan sen yani bence şu an kaşınıyorsun.
Abi Keep Inventory True yazın dedim ben size.
Ben sana dedim az önce yazın diye.
Yazayım mı ben? Yazayım mı ben?
Çıldıracağım ya.
Oo burada bayağı bir şey var lan.
Aynen.
Sömür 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 sömür. Yazdınız mı? Oo bunlar.
Evet yazdın mı?
Yazdım yazdım, şimdi yazdım.
Tamam.
Oğlum burada şey plakalar da var lan. Oo direkt Tinker Construct'a girebileceğiz. Bence
Onlar basit aslında. Onları hani oradan almaya gerek yok. Sadece envanter çoklu olur bizim için.
o zaman kendimiz mi çıkartalım diyorsun?
Yani kendimiz çıkartırız. Bunları kıralım yeter abi bizim için. Ya. Ah çıldıracağım.
Abi yani nasıl? Ahmet mezarın senin de çıktı evladım. Ha tamam at.
Abi herkesin mezarı çıktı.
İlk bölümden direkt mezarcı olduk la.
<laughs>
Şunları şöyle alalım. Bence ilk bölüm burada sığınalım ya. Burası bizim sığınağımız olsun.
Bence de abi. İlk bölümlük burasını.
Bence de.
Hakan kaç tane yün kestin?
Ben abi öldüm ya. Abi zaten şurada yünler var bak gel bak. Şu yerde yünler var görüyor musun? Üçümüz için 3 tane yün yeter.
Mantıklı.
Ha.
Herkes 3 tane alsın. Kimse fazla açgözlülük yapmasın. Bende 5 tane var. Ama ben önceden almıştım.
Abi atsana bir tane, bir tane lazım.
Al.
Bende iki tane var.
Al.
Ya heh, al Ahmet şunu.
Şöyle. Tam tersini yapacaktık. Şöyle. Ben yaptım yatağımı.
Yaptın mı? Dur bir dakika
Aha.
Ben de yaptım.
o zaman. Ben de ben ne bileyim.
Odun lazımsa verirdim isteseydiniz. Yani o kadar şey değil. Alın size yatak. Woohoo! Yatın gençler.
Aa. Aa şey yapacağım ben.
Genç. Vallahi ikisi de özledim ha. Geçen sefer güzel oynuyorduk. Sarıyordu.
Aynen. Ahmet hadi.
Yatın.
Ahmet illa böyle değişik şeyleri koyacağım ama.
Buğra bak.
Gördüm. Uyu.
Ayaklarımı suya çarptırarak uyuyacağım.
Ha, Ahmet. Uyu.
Yattım abi.
Hakan uyu. Oh.
Ya.
Uyudum abi. Ya abi bu
Evet. Ahmet yüzünden eve su bastı.
ya Ahmet var ya bu seriyi batırır.
Koyun, toprak koyun abi buraya.
<laughs>
Şunları bırakıyorum o zaman eşya şeyleri, kalıpları.
Bırak abi onlar direkt zaten şey ya çöplük onlar vallahi.
Ben de bırakayım mı üzerimdeki itemleri?
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane şey yapalım şuradan direkt.
Abi bir gelişelim bir balta yapalım taştan falan.
Aynen şu an aynen işte bir tane.
Biraz bir uğraşalım onlarla. Sıkıntı büyük yani anlatabiliyor muyum?
Yo, anlamıyoruz. Şöyle.
<laughs> Do you understand me?
Böyle.
Yeah.
İngilizce de tek bildiği şey bu. Şurada goldlar var. Şunları bir yağmalayalım. Ama gold'u bunu al. Şuradan stone'ları bir alayım. Hop.
O değil de Buğra abi. Sanki sen İngilizceyi böyle hani profesyonelce biliyorsun da yani. <laughs> Bana geliyor burada şey yapıyor ya Allah Allah.
Ben İngilizce profesyonelce biliyorum bir şey diye o havaya girmedim. Sen kendini o havaya soktun.
<laughs>
Is double double G.
Hayır sen öyle ya şimdi Thug Life yapmaya çalışma burada Burak bak benim canımı sıkıyorsun.
Kes sesini. Hakan.
He
Sonra diyorlar ki niye ha bak şu an zor tutuyorum kendimi ki Hakan'a laf sokmayayım diye. Sonra niye Hakan'a sürekli laf sokuyorsun Buğra abi oluyor. Şimdi yeniden bir şimdi şu an kendimi zor tutuyorum. Ayaklarımı birbirine sürtüyorum ki Buğra sakin ol diye.
tamam tamam.
Ama 2 saniye sonra her an burada patlama yaşanabilir. O patlama yaşamamı istemiyorsan şu anda çeneni kapa ve oyunu oyna.
Tamam tamam. <laughs>
Demir bulun. Şurada gold var. Gold pek iş görmez. Şimdi bize demir al.
Ben odun topluyorum
Selamünaleyküm.
Shift'e basarak ağaçları kesinlikle kırmayın gençler.
abi.
Crash mi veriyor?
Hayır abi crash vermiyor da şey bir tanesi geliyor ağacın anlatabildim mi?
Bir tanesi geliyor.
Mallık yapmayın diyorsun. İyi, mantıklı.
Aynen.
Aa, şurada bir şey var lan. Şuranın içine gireceğim bir saniye. Hop. Ama nasıl gireceğiz? Yanında ne hangi blok var? Şu 5 tane şu varmış. Ahmet demir buldun mu?
Ben abi odun kırıyorum full.
Ben de odun kırıyorum abi de.
Yavrum ya şuradan bir çıksana.
Yani demirler kolay zaten ya. Hexxit'te maden sorunu çok şey değil. Yani takılacak cinsten değil. Allah.
Evet.
Oha ne yaptı la?
Hakan'ı.
Oğlum vallahi ya.
Yavrum güle güle ya sana ya. Şuradan çık da bir girelim şuraya.
Oğlum uçtum gittim yemin ediyorum ya. Dur ben şuradan pembiş ağaç toplayacağım pembiş ağaç.
Uzaya çıktım bir an.
Evet Hakan. Hop.
Şurada da şey varmış. Durun şuraya da gideyim. Şurada bir mezarlık var. Kiminki acaba? Buğraka iskelet tarafından yazıyor bir utanmadan ya.
Bir de yazmışlar ya.
Abi var mı böyle bir şey?
Abi o mezarlığın şey
Oo gençler, burada kulis toplan kulis yapıyor köylüler. Aa, ayıp ayıp.
Ciddi misin?
Arkamızdan konuşuyorlar gençler.
<chuckles> Ayin mi yapıyorlar?
Ayin toplantıdalar ya.
Tövbe.
Hop. Şöyle. Şunların buğdaylarını alalım ki ekmek yaparız.
Gençler o değil de videodan sonra Buğra abi iyi dövecek beni.
Aha, aynen. Sen bekle. Bitmesine az kaldı zaten videonun. Son 8 dakika.
<laughs>
Acilen demir bulmamız gerek gençler.
Acilen.
Ben,
Abi zaten dağlık alandayız. Dağlık alanda herhalde bulunur yani.
Ne buluruz?
Çok sanmıyorum. Demir demir. Ahmet sen nereden dinliyorsun bizi?
Ha. Aga duydum. Ondan sonra tekrar unuttum. Garip bir olay oldu orada.
aynen. Ya burada koşmayı illa W değil mi ya?
Aynen abi sorma ya.
Aynen abi. Aynen kesinlikle.
İlla W'ye bastıracak bizi ya. Neyse şurada biraz taşlar var. Aa, durun bakayım. Şurada belki bulurum. Kömür mömür var da demir yok. Demir bulup bence bir tane kuleye gidip öyle bitirelim bu bölümü.
Kuleye mi gidelim diyorsun?
Yani kuleye gidip bence hızlı gelişmek için.
Ahmet önüme geçiyorsun. Yani abi bence yani hızlı gelişme açısından hemen kuleye gitmek sıkıntı olur. Bence ilk bölüm bir survival tarzında olsun. Yani.
Ne yap? Ev mi yap? Bence burada bir yerde yaşamayalım.
Çünkü şöyle tamam.
Keşif yapalım.
Yaparız kesinlikle de. Şimdi ben senin dediğini şey yapıyorum. Mesela şimdi abi kuleye gidersek eğer her şeyimiz olur. Şimdi da ilk bölümden diamond bulursak yani oho yani anladın mı?
Oğlum şurada gemi bak. Gemi de yok lan buralarda. Haritadan bakıyorum da.
Hmm.
Gemi nedense abi bu aralar hiç kıtlık yani ya. Benim serimde de çıkmıyordu gemi hiç yani.
Bizim seride bolundan vardı ilk sezonda da.
Vallahi abi ya hep gemi şey yapıyorduk biz.
Abi o değil de şey burada da o gemilerden var mı? Hani hayaletli gemi vardı ya bir ara.
Hayır, burada şeyli olanlardan var Ahmet ya. Askerli var. Kral vardı içinde.
Ha.
Değil mi Hakan?
Aynen.
Ha tamam hatırladım hatırladım tamam hatırladım aynen.
Aynen.
Tamam.
Onlar büyük gemi abi de yani küçük gemilerde kral mural olmuyor genelde.
Aynen. Ahmet Aga Hexxit'e başlıyor işte. Merhaba arkadaşlar. Bugün Hexxit'e başlayacağız. Eline gelen kitabı atıyor rahatsız.
<chuckles>
Ondan sonra kitabın ona şey <laughs> lazım olduğunu
O değil de Ahmet'in 50 bölümlük Hexxit'i vardı lan galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Yani bayağı uzun bir Hexxit'i vardı Ahmet'in.
Aynen.
Manyak ya.
Şöyle. Demir hala bulan yok mu?
Bakalım. Vallahi ben
Demir mi? Ben toplamadım abi. Ahmet toplayacaktı hani. Neyse ben bir gideyim o zaman.
o sen topluyorsun top madendeydin ya.
Öyle bir şey. Hakan kendinden uyduruyor bence.
Hakan. <chuckles> Hakan
Abi
Ahmet öyle sen
bak bu sefer uydurdu.
abi,
uydurdun yani. Bildiğin uydurdun yani. Çocuğa öyle bir şey demedik.
<chuckles>
Adam direkt kitledi ona.
abi hayır. <chuckles> Abi sen demedin mi Ahmet demir buldum demedin mi sen?
Sen ne yapıyorsun Hakan?
Ben dedim herhalde Ahmet topluyor şeyleri madenleri.
Dur o zaman ben
Allah aşkına çocuk
<chuckles>
gireyim.
bildiğin kafasından senaryo yazıyor. Ondan sonra
<chuckles>
Daha.
olmamış bir şey bize şey yapıyor. Durumu hiç iyi değil Ahmet bunun. Sence?
Acilen madenciliği bırakması lazım.
<laughs> Anladım espriyi. Acilen sigarayı bırakmalısın.
<chuckles> Aynen. <chuckles>
<laughs> Adam ince kamu spotu mesajı verdi adam ya.
<chuckles>
Helalsin reis. Reissin Ahmet. Gülme la.
<laughs> Oh, rahatladım.
<laughs> Çocuk resmen şey yaptı. Tamam. Ya benim
Şu an surat ifademi görseniz. <chuckles> Bence komik değil yani.
<laughs>
Anlatabildim mi?
bizce komik Hakan. 2'ye 1 kaldın. Tarara, tarara, tarara. Sen az önce bana laf sokuyordun değil mi Hakan? Şimdi seni yalnız bırakma zamanı geldi Hakan.
<chuckles>
<laughs> Evet ve bloklarım bitiyor. Redstone sene geçmem gerek. Abi bitti. Crafting yapacak şeyim de yok. Nasıl geleceğim lan yukarı? TP Volvoro tabii ki de.
<laughs> Acilen TP atmamız
Aa,
Buldum abi ben demir bir 6 tane.
<chuckles> Konuşamadım.
tamam yap onları işte. Ben ne kılıcı lan, kazma yapacağız rahatsız.
Kılıç mı yapalım ondan abi? Ha, abi ha.
O kadar maden alacağız.
Tamam.
Yürü hadi. Yürü. Sen benim atı çalarsın ha. Bir de üstüne abi ben sana dedim. Baktım videoya dememişsin öyle bir şey Hakan.
Neyi dememişim abi ben?
Atı ben çaldım öldürdüm falan filan.
Abi de at hırsızı diyorlardı bana ya.
Abi dedim.
Bana suç attılar.
Vallahi dedim ben ya. Yemin ediyorum.
Hakan buraya bir tane fırın yapayım mı?
Yap abi, ben de fırın için taş topluyordum.
Var bende, yaptım ya.
Ha, iyi tamam.
Anladım.
At hırsızı olmuştum ben de. Dur bakayım.
2 tane kömür ateşledim içine. Geri kalanını.
Ateşle moruk.
Garibim Ahmet lan.
Ne oluyor lan?
Ahmet çok sağ ol yani. Öylesine bir bakıyordum. İçine attı beni Ahmet.
<chuckles>
Ve
İçine al.
Yardıma geleyim mi abi? Dur çıkayım, dur dur dur.
gelme gelme gelme. Sakın vurma, şu taşı kırdım sayılır ha. Sen şimdi beni de oraya atarsın. Lan bu köylüye inme miymiş? Ne olmuş lan? Yüzüne baksanıza şunu.
Bakayım abi.
Bak içeri geldi. Bak bak.
Nerede abi?
Abi o köylünün yani suratından havaalanı geçiyor.
Havaalanı değil lan, bildiğin karayolları geçiyor.
Böyle.
<laughs> Ne kadar güzel espri yapıyorum ya.
Dur abi, çalışma
Abi
Abi esprinin öncülüğü bendeydi ama yani lütfen.
masası koyacağım. Bakayım ne istiyormuş bu? 14 tane piston verirsek alüminyum oreberry bush veriyor. Oreberry bush.
yemin et.
Oreberry bush.
Yemin et ha. Keep Inventory True yazdınız mı?
Oraya
Hı hı, yazdım abi.
yazdık yazdık yazdık.
Game Rule Keep Inventory True.
Hı hı, hı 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 hı.
Şu su niye böyle boşuna akıyor ki? Burayı hangi rahatsız kırdı?
Ahmet.
Ben ayaklarımı değdirmek için kırmıştım.
Ahmet senin ayaklarına şey yapayım.
<chuckles>
Hop. Hakan.
Hakan diyecekti de iyice alışmış ya valla.
<chuckles>
Demirler ne yaptın Hakan?
Al abi, yaptım sana kazma.
Şuradaki goldları toplayacağım.
Ben de onları alacaktım. Dur.
Yok.
Hakan.
Neredeydi lan onlar? Efendim.
Aldım.
Hakan suyun içindeki ne var?
Ahmet bir işe yarar mısın? Niye böyle boş boş geziniyorsun Ahmet?
Ahmet harbiden ya.
Yok abi ara sıra kırıyorum harbiden. Baya madenim oldu.
Ne oldu mesela Ahmet?
Burak
Onu söyler misin? Bu köy
19 tane cobblestone 4 abi.
19 ay çok güzel maden toplamışsın Ahmet. Seni tebrik ediyorum.
<laughs> Abi maden aradım bulamadım ya. Abi altın buldum.
Aferin Ahmet. Şimdi o altınlar, ay maden şeyleri al.
Ben
Abi kazmam yok.
La lapis lazuli buldum, o iyi.
şuraya
Enchanted Table'da iş görür.
şu an içim titredi ya. Bir şey oldu böyle, ürperti geldi.
Ürperti mi geldi Hakan? Acaba videodan sonra
Arkana bak Hakan.
<laughs>
olacakların mesajcısını mı verdiler sana 3 harfler Hakan?
Lan korkutuyorsun.
Hakan arkanda bir şey var lan.
<laughs> Hakan arkana bak.
Kork Hakan, kork benden, benden kork. Şimdi babam gelecek diyecek ki sen benden kork.
Hakan.
<laughs>
<laughs>
Lan bu kadar lapis yeter. Bize bir sezon boyunca yetecek lapisleri topladım gençler. Daha lapis bulursanız almayın.
Burak abi tepeye baksana.
Bakmak istemiyorum Ahmet. Git bir işe yara Ahmet.
Aa, maden yapıyorum şu anda.
Ahmet bunun aga craft'ı var Ahmet.
Abi Aga Craft'ta
Bak şimdi sana bir şarkı yolluyorum hemen. Mesajımı almıştır o. Yaydan çıkan ok geri dön. <laughs> Anladın mı Ahmet?
<laughs> anladım abi.
<laughs> Ahmet söyle bakayım şeyi.
Burak
Neyse.
<laughs> Abi maden yapıyorum abi.
<laughs> Tüm madenler açılır. O şarkıyı dinlesek Minecraft'ta.
<laughs>
Hakan aç bakayım şarkıyı.
abi ben neyin?
Telif yeriz lan, boş ver açma.
Ha aynen aynen. Allah sakata gelmeyelim Burak.
Ya Ahmet tek kişilik yere niye iki kişi girmeye çalışıyoruz?
Abi kırılmıyor dur. Öldür beni. Öldür abi beni.
Çık.
Vur abi bana buna.
Yalnız enchant basacak mıyız Burak? Bu E'ye basıp X'e basma olayı var ya, X enchant.
Ha yok ya.
Yani ben hani normalde ben de serimde basmayacaktım Buğra abi.
Hile oluyor ya.
Hani izleyiciler şey dedi, hani sen oyunda büyücüsün dedi. Bassan bir şey olmaz bence dedi. Ben de bastım abi yani. Bilmiyorum hani aslında dedikleri de doğru. Yani oyunda büyücüyüz abi biz hani, anladın mı?
Ama ona bakarsak oyunun sahibiyiz. Direkt Game Mode 1 de yapabiliriz.
Yani ben şu an mesela basmıyorum desem yalan söylerim size. Bastım öylesine.
Vallahi.
<laughs>
Oha Bedrock'ı bile kırar kırar lan şu an elimdeki.
Ciddi misin?
Woo!
Bastın mı abi?
Hayvan gibi bastım. Bunu ama
<laughs>
Nasıl basıyoruz abi?
atacağım.
Abartmasaydım Buğra abi ya.
Son her şeye bastım vallahi. Tamam bunu atıyorum, attım. Almıyorum. Vallahi attım. Sadece Hakan aklıma getirdi diye yaptım. Ahmet sen bak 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 şu an araştırıyor nasıl basıldığını.
Ahmet.
Ahmet
Yok yok.
Ahmet.
yapmıyorsun.
Ahmet bir şeyle uğraş Ahmet.
Yok yok abi. Yok yapmıyorum oğlum, şey yapacağım la, odun yapacağım, odun kış yapacağım. Bayağı bir odun yazdım çünkü saray yapacağız, saray saray.
Git
Saray.
maden bul, maden. Maden yap. Bir şey yap Ahmet. Boş boş uğraş.
Sen madencisin.
Bence anket yapalım. Tamam mı?
Evet abi. Aha.
Açıklamaya koyarım. İnternetten yaparım bu sefer anketi. Şey anketi olur bu.
Buğra abi kale buldum.
TP O. Aman TP VP yazdım lan. Olur bakayım.
GGVP.
Bak.
Burada mı yaşasak gençler? Bunu soracaktım.
Burayı aslında aynen fethedip burada yaşayabiliriz abi.
Kalede mi yaşayalım?
Burası hani bizim küçük
O zaman biz bölümün
Abi.
tarzımız olur.
sonuna gelelim. Girme girme.
Bak ne yapalım biliyor musun? Biz de buraya bir ev yapalım abi. Kuşanalım, geçelim, öyle gidelim aynen.
Gelişelim öyle gidelim.
Bu kısma bir ara bir şey yaparız abi.
Yapayım. Gelin. Hemen yapıyorum. Sizde yeri döşemek için şey varsa şey yapın.
Abi. Odun yapayım mı?
Ha, odun var bende abi.
Odun yapayım mı?
Aynen yapın.
Odun.
Hakan toprak varsa, ay, kürek varsa versene.
Burak bu kadar genişlik yeter mi?
Yeter yeter.
Oo.
Hakan.
İyi bak ama yeter yeter diyorsun da. Şimdi son
Dur be.
Kürek versene.
kızma.
Dur be. Bekle Hakan, ben genişliği belirleyeceğim sana.
Tamam. Hı hı.
Ya vurma! Abicim anlamıyor musun laftan? Ahmet ama sinirleniyorum gerçekten.
Abi yanlışla vurdum. Vallahi yanlışla vurdum. İlk baştakini hani çekildi acı vurdum da. <laughs> Sonrakini yanlışla vurdum, çaktırmadım. <laughs> Dur abi.
Keşke yataklarımızı alsaydık lan.
Bir dakika. He ya aynen yakın yakın zaten abi, ben giderim şimdi alırım.
Harbiden ya.
Hatta neleri?
Sen şunları kırsana.
Atayım abi ben sana kazmayı.
At.
Hangisini kırayım abi?
Şunu. Aynen tamam.
Bunu da kırdım.
Bunu da kırayım.
Hı.
Burak abi ben sana odun atayım mı?
Bence bu ev
Var mı sende?
var değil yok. At.
Attım abi.
Ox thanks buys.
Ben gidiyorum yatakları alıyorum.
Bye bye.
Bye bye. Aa mavi slime var burada.
Şöyle.
Dur slime öldüreyim bari. Ama yemeğim kalmadı ya. Of.
Bende ekmek şeyi vardır.
Aa çokobalar var burada Burak'a.
Ahmet kum topla.
Çokobu çokobu.
Burada kum var mıdır la?
Nerede abi? Abi burada kum yoktur abi ya.
Biraz zor gibi.
Bence zordur yani.
Şöyle.
Ne lazım abi, yardım edeyim. İstersen kırık taşlarımı vereyim.
Ya yok yok şeyden dolayı ya. Şurayı full cam yapacağız. Buradan düşmanları kollayacağız Ahmet. Ya yürü git şuradan ya.
He.
Git başka yerde oyunun oyna ya.
Nasıl abi?
Ay.
Baksana bak şekil nasıl oldu? Baksana abi.
Dur bir geleceğim.
Lan ölüyor.
Hakan kum bulursan getirsene.
Abi kum yok buralar. Ha şu kum biyomu varmış şu tarafta tamam.
Nasıl oldu abi?
Çok şekil şükül oldu. Ama buraya 3 tane yatak sığdırabilsek helal olsun bize.
<laughs> Olmadı ranza yaparız abi, bir şey yaparız.
Ahmet o öyle şeylerle ha büyütüyorsun ama tamam iyi. Kapatalım. Hop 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 hop.
Anladın mı olayı abi?
Çadır.
Çadır tarzında olacak.
Oo Ahmet bu yeteneğini konuşturuyorsun.
Çık la köylü.
Hop. Bizim camlı çadır yapacağız. Güle güle tavukçuk.
Hayır öldürme. Öldürme.
Bu kamp hayatında bize tavuklara yer yok.
Tamam böyle olacak abi. Bak giriş çıkışımız bak şuradan.
Dur geliyorum. Bence burayı ben bir tane şey koyayım. Crafting.
De ben öldüğümde gitmiş crafting'ler. Var mı Ahmet senin envanterinde, ona göre yapacağım.
Crafting table mı abi?
Hı hı.
Var abi.
Şuraya koysana şu cama. Şuraya koy da yer kaplamazsın.
Tamam.
Tam şuraya. Tamam, güzel. Şimdi bir tane ben chest yapayım. Bir.
Oha,
Bunu da şöyle koyayım.
2.
Hı.
oyun dondu. Ha tamam, düzeldi. Crash verecek sandım ben.
Şunları şöyle alalım. Hop. Şu chestleri nereye koyalım?
Burak abi kaç tane kum lazım? 32 yeter mi?
Yeter yeter.
Yeter ya. Oha, fazla bile. Oo, ben üşüdüm gençler. Hadi gelin bir an önce yatalım. <laughs> Tamam.
Hı hı.
Şimdi bakın. Şeyleri koydum. 9 tane ekmek yaptım. Hiçbirisini at.
Fırın var mı Burak abi ya, fırın?
Yapalım, bekle. Yapıyorum. Hop. 1. Geri kalanları toplayalım şöyle hemen. Al Hakan. Hakan yataklarımızı ver.
Bir saniye, yataklarımızı koyacağım. Ne tarafa koyayım abi? Nasıl yapalım?
Koy şöyle.
Şöyle koyuyorum. Yanına koyayım mı?
Koy.
Çekil. Bunu nereye koyayım diğerini?
Üstüne koy.
Şuraya, şuraya koy, şuraya koy.
Aa, şöyle ayaklarınızın yanına koyun böyle ya, hepimiz duralım ki şu soğukta abi donup ölmeyelim ya. Hepimiz yan yana duralım.
Ne kadar düşünceli bir genç.
Şöyle yapayım aynen. Tamam.
Kumları yakalım.
Aynen. Ateşe verdim Burak'a.
O evimizin
Oh.
Oh.
ışıklı.
Aydınlandı aynen.
Aynen. Şurada ben zaten torç yapmıştım 42 tane.
Kapı yapayım mı abi?
Kapı yapalım aynen. Ama ben de odun kalmam.
Ben yaptım.
Aa dur dur. Kapıyı ben yapacağım. Hayır. Özel bir kapıdan.
Hı, tamam.
Özel bir kapı. Hakan ne bu şiddet bu celen kahraman ırkı. <laughs> Evet yat. Tamam. Şuralara biraz daha stone koyalım. Oğlum burayı kırmayalım bence. Arada kaleyi ele geçirdikten sonra gelir bakar bakar anılarımızı depreştiririz.
<laughs> Aynen aynen.
Biz.
Mesela serinin sonunda geliriz.
Aynen. Ahmet, buradaki lafımız sana, anlayabildin mi?
Efendim abi. Ne abi?
Buraya kırmıyoruz.
Nereye abi?
Trollemiyoruz. Şu an bulunduğumuz içindeki ortamı.
Ben ya ne yaptım abi? Ya bunu kırmıyor, bunu kırmıyor.
Ne?
Bak bu merdiven olarak abi. Bak böyle yapıp çatıya çıkabiliyoruz bak buradan.
Vay. Çok zeki. Kış günü çatıya çıkmak. Kar yağacak evimizin içine.
Vallahi. <laughs>
Bence yavaş yavaş videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hexxit'in devamını gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay. Sizleri seviyoruz.
Bay bay.